Müge Anlı ile Tatlı Sert programı yeni sezona giriş yapan ünlü sunucu Müge Anlı değişimiyle gündem oldu. Estetik yaptıran ünlüler kervanına katılan Müge Anlı'nın son hali sevenlerini üzdü. Bu ne diyenler oldu. ATV ekranlarında gündüz kuşağında en çok izlenen program olan Müge Anlı ile Tatlı Sert programı yeni sezonda izleyiciyle buluştu. Yeni yayın hayatına giriş yapan ünlü sunucunun değişimi gündem oldu. Müge Anlı'nın estetik yaptığı iddia edildi. Pazartesi günü ilk yayınına çıkan Müge Anlı'nın değişimi ise sosyal medyayı salladı. Yeni sezon öncesi estetik ameliyatı olduğu öne sürülen göz kapağındaki değişimle sosyal medyanın diline düşen Müge Anlı'nın göz kapağını aldırdığı ve gözaltı torbalarından kurtulduğu iddia edildi. Müge Anlı'nın daha önce programda kullandığı filtre kaymış ve göz torbaları gündem olmuştu. Ünlü sunucunun bu halisi sevenlerini derinden üzdü. Kimisi olmamış, bu ne yapmış, eski Müge Anlı'yı istiyoruz, neden böyle bir şey yaptı gibi birçok yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.